Elimizdeki kaynaklara hoş geldiniz. Bugün pazarlamanın, özellikle de son yıllarda adını çok duyduğumuz nöropazarlamanın evrimine, geçirdiği dönüşüme yakından bakıyoruz.
Evet, oldukça popüler bir konu oldu gerçekten.
Kesinlikle. Elimizdeki kaynaklar da öyle hani popüler bilim yazıları falan değil. Daha çok akademik makaleler, meta-analizler, yani sağlam kanıta dayalı bilgilerden bahsediyoruz.
Evet, bu önemli. Yani birçok araştırmanın bir araya getirilmiş sonuçları bunlar. Daha güvenilir bir zemin sunuyor bize.
Aynen öyle. Amacımız da şu: bin dokuz yüz altmışlardan günümüze ama özellikle de son beş on yıla odaklanarak pazarlama nasıl değişti ve şey, tüketicinin zihnini, hatta o bilinç dışı dediğimiz yeri anlamak neden bu kadar kritik oldu? Bunu bir damıtalım diyoruz sizin için.
Harika bir çerçeve.
Başlangıçta işler daha basitti sanki, değil mi? Üretirsen satarsın mantığı vardı.
Evet, sonra ne oldu da bu kadar karmaşıklaştı her şey? Çok doğru. O üretirsen satın mantığı em, aslında epey bir geride kaldı. Pazar doygunlaştı, rekabet arttı, mecburen odağı değiştirmek gerekti.
Nereye kaydı peki odak?
Üretimden veya satıştan müşterinin söylediği ihtiyaçlara. Hani o meşhur pazarlama karması var ya, dört P.
Evet, ürün, fiyat, yer, tutundurma. Klasik.
İşte o bile evrildi. Önce dört C geldi. Müşteri değeri, maliyet, kolaylık, iletişim. Yani müşteriyi merkeze alan bir bakış açısı.
Daha müşteri odaklı, anladım.
Hatta sonra daha da ileri gitti. dört E modeli konuşuluyor şimdi. Deneyim, experience, değişim, exchange, her yer, every place, savunuculuk, evangelizm. Bakın bu sadece harf oyunu değil.
Ne farkı var peki?
Artık olay sadece ürünü satmak değil, müşterinin yaşadığı deneyimi anlamak, ona değer katmak ve hatta onun markanın bir savunucusu, bir elçisi olmasını sağlamak. Bu köklü bir zihniyet değişimi aslında. Kaynaklar bunun bir tercih değil, hayatta kalma meselesi olduğunu söylüyor.
Peki müşteri ne istediğini söylüyor dedik ama...
İşte orada bir sınır var. İnsanlar her zaman gerçekte ne hissettiklerini veya bir kararı neden verdiklerini tam olarak bilmiyorlar. Ya da bilseler bile söylemiyorlar, belki çekiniyorlar, belki kendileri bile farkında değiller.
Hmm. Yani anketler, odak grupları falan.
Aynen. O klasik yöntemler bu kara kutuyu, yani zihnimizin o bilinç dışı kısmını tam olarak açamıyorlardı. Bir yere kadar işe yarıyorlardı ama yetersiz kalıyorlardı.
İşte tam bu noktada o kara kutuyu açmak için sanırım nöropazarlama devreye giriyor. Özellikle kaynaklarda geçen şu Pepsi paradoksu çalışması. Acayip çarpıcı değil mi? Coca-Cola'yı seçmesi ve beyinlerinde farklı alanların aktifleşmesi.
Özellikle duygu ve hafızayla ilgili alanların. Bu inanılmaz.
Kesinlikle marka algısı dediğimiz şeyin tat alma duyumuzu bile hani neredeyse fiziksel olarak nasıl değiştirebildiğinin kanıtı bu. İşte burası işin gerçekten ilginçleştiği yer.
Tam olarak nasıl yapıyor bunu nöropazarlama? Hangi araçları kullanıyor?
Şöyle söyleyeyim, nöropazarlama aslında tüketicinin reklama, markaya, ambalaja verdiği anlık, filtrelenmemiş, yani o bilinç dışı tepkileri ölçmek için nörobilim ve psikolojinin yöntemlerini ödünç alıyor.
Mesela?
Mesela F M R var, fonksiyonel manyetik rezonans görüntüleme. Onunla beynin hangi bölgesinin, diyelim ki duygu merkezinin mi yoksa ödül mekanizmasının mı, o an ışıldadığını yani aktifleştiğini görebiliyoruz.
Beynin haritasını çıkarıyor gibi yani.
Bir nevi, evet. Sonra E E G var, elektroensefalografi. O daha çok anlık dikkat değişimlerini, bir şeye odaklanıp odaklanmadığımızı veya anlık duygusal tepki iniş çıkışlarını yakalamada iyi. Milisaniyeler içinde.
Vay canına. Başka?
Göz takibi, eye tracking var. Bir reklama veya web sitesine bakarken gözümüzün nereye, ne kadar süre takıldığını ölçüyor, hangi unsur dikkat çekiyor, hangisi gözden kaçıyor bunu anlıyoruz. Bir de G S R var, galvanik deri tepkisi.
O nedir?
O da aslında terleme seviyesindeki çok küçük değişimleri ölçerek duygusal uyarılma düzeyimizi gösteriyor. Heyecanlandık mı, stres mi olduk gibi. Bunlar kişinin kendi beyanının ötesinde daha objektif veriler sunuyor bize. Beynin ve bedenin gerçek tepkileri bunlar.
Müthiş. Peki bu laboratuvar ortamındaki ölçümler, günümüzün o hızlı akan pazarlama dünyasını nasıl entegre ediliyor? Kaynaklar hep yapay zeka, büyük veri, otomasyondan bahsediyor. Artık kişiselleştirme değil, hiper kişiselleştirme çağındayız deniyor. Bu beyin içgörüleri sahada nasıl kullanılıyor?
İşte orada teknoloji devreye giriyor. Bu nöro ölçümlerden elde edilen muazzam miktarda veri var, değil mi? Yapay zeka, A I, bu veriyi analiz edip bizim çıplak gözle göremeyeceğimiz örüntüleri, bağlantıları ortaya çıkarıyor.
Yani sadece veri toplamak değil, anlamlandırmak da önemli.
Kesinlikle. Hatta iş bir adım daha ileri gidiyor, kaynaklarda da belirtiliyor. A I artık sadece geçmiş veriyi analiz etmekle kalmıyor. Bir reklamın, bir ambalajın veya bir web sitesi tasarımının beyinde nasıl bir tepki uyandıracağını daha laboratuvar testi bile yapmadan tahmin edebilen modeller geliştiriliyor.
Ciddi misiniz? Bu inanılmaz bir öngörü gücü demek.
Aynen öyle. Pazarlamacılara kampanyalarını tasarlarken, optimize ederken acayip bir güç veriyor. Ama tabii bu gücün getirdiği büyük bir sorumluluk da var. Veri gizliliği meselesi çok kritik. G D P R, C C P A gibi yasalar var artık.
Evet, etik tartışmalar da var sanırım. Manipülasyon riski gibi.
Tam olarak Kişiselleştirme nerede bitiyor, manipülasyon nerede başlıyor? Bu çok hassas bir çizgi. Pazarlamacılar bu yeni güçle müşteri mahremiyeti arasında çok dikkatli bir denge kurmak zorunda. Bu dengeyi kuramayan markalar için ciddi riskler var.
Anladım. Bir de şu B iki B ve B iki C farkı var. Yani işletmeden işletmeye pazarlamayla doğrudan tüketiciye pazarlama. Bu bahsettiğimiz derin anlama çabası, nörobilim falan, her iki alanda da aynı mı işliyor yoksa farklar var mı?
Temelde farklar var tabii. B iki B kararları genelde daha karmaşık. Yani milyon dolarlık bir yazılım alırkenki süreçle marketten kahve alırkenki süreç aynı değil. B iki B'de karar vericiler daha fazla, süreç daha uzun, mantık ve yatırımın geri dönüşü, R O I gibi rasyonel faktörler daha ön planda.
B iki C daha duygusal ve anlık mı yani?
Genellikle evet, daha bireysel, daha hızlı ve duygusal dürtüler, marka imajı falan daha etkili olabiliyor B iki C'de. Ama kaynaklar bu çizgilerin giderek bulanıklaştığını söylüyor.
Nasıl yani?
Şöyle, sonuçta B iki B alıcıları da insan, değil mi? Ve bu insanlar B iki C dünyasında, yani günlük hayatlarında alıştıkları o kişiselleştirilmiş deneyimleri, o hikaye anlatan, duygusal bağ kuran yaklaşımları artık iş alımlarında da beklemeye başlıyorlar.
Ha, yani B iki C'deki beklentiler B iki B'ye de sızıyor.
Aynen öyle. Bu yüzden B iki B pazarlamacıları da giderek daha fazla B iki C taktiklerini benimsiyor. İçerik pazarlaması, hikaye anlatımı, sosyal medya etkileşimi gibi. Ama tabii B iki B'nin temel zorlukları devam ediyor. O karmaşıklığı yönetmek, birçok paydaşı ikna etmek ve uzun vadeli güven inşa etmek hala çok önemli.
Anlıyorum. Peki, tüm bu konuştuklarımız, bu derinlemesine analizimiz sizin için, yani bizi dinleyenler için ne ifade ediyor? Görünen o ki pazarlama artık sadece ne alıyoruz sorusuyla değil, neden alıyoruz sorusunun en derin katmanlarıyla, hatta beynimizin nasıl çalıştığıyla ilgileniyor.
Evet, bu yolculuk gerçekten baş döndürücü. Klasik satış tekniklerinden, anketlerden, nörobilimin o karmaşık dünyasına uzanan bir evrim bu. Ve bu durum hem markalar için hem de aslında hepimiz, yani siz tüketiciler için oyunun kurallarını temelden değiştiriyor.
Kesinlikle.
Ve bu da şu kritik soruyu gündeme getiriyor aslında. Kendi tüketim kararlarınızı bir düşünün. Hani o bilinçli verdiğinizi sandığınız kararlar var ya, acaba ne kadarı gerçekten sizin tam kontrolünüzde, ne kadarı farkında bile olmadığınız o anlık duygusal tepkilerden, bilinç dışı süreçlerden etkileniyor olabilir?
Hmm, düşündürücü bir soru.
Markaların size sunduğu o kişiselleştirilmiş reklamlarda, indirimlerde, deneyimlerde bu derin anlayışın, bu nörobilginin izlerini ne ölçüde fark ediyorsunuz? Belki bu sorular üzerine biraz kafa yormak, bir sonraki alışverişinizde ya da bir reklama maruz kaldığınızda etrafınıza bambaşka bir gözle bakmanızı sağlayabilir.